Bir tane özlü söz söyler misiniz lütfen?
Uçurumdan atladım bir anda, hav hav dedi kereste.
Sayın yolcular, uçağımızda bir tane koronavirüs teşhis edilmiştir. Lütfen
Akşama ne yaptın karı?
Ne yapacağım? Kuru fasulye pilav. Beğenmediysen gel kendin yap. Ah!
La bunların hepsi manyak. Bilmiyor musun? Sizi seviyorum. Aranızda biri pırt mı yaptı? Dinime imanıma ben yapmadım. O yaptı. Vurun onu derhal.
Dedim dedim inanmadınız. Bakın ne oldu şimdi? Dedim dedim bana inanmadınız bakın. <laughs> Evet, İslam devletindeyiz. Lütfen çocukları sevin. Her zaman saygılı. Allah kahretmesin. Sen kendini ne sanıyorsun lan? Ha? Söyle bakayım. Söyle.
Evet, sanıyorum. Orto! Buraya gel aslanım. İşte benim aslan parçam. Gel de şunu ders.
Kızım gel buraya.
Efendim anne, söyle bakayım.
Artık ben ölüyorum.
Öyle konuşma anneciğim. Hayır, ölmeyeceksin.
Ne olur çoraplarıma iyi bak.
Tabii ki de anne, gözüm.
Ana, ne olmuş sana böyle? Yani bana ne olmuş böyle? Dişlerime, ay inanamıyorum. Saçlarıma da bak. Ya sen manyaksın, delisin.
Var mı benden bir isteğin minik çocuk? Söyle bakayım. Hacı dayı bana bir kız bul kız. Hı, bu gençler de bozulmuş.